Bist auf JJ, alles bisschen Bombay, dein Kopf ist Pilot, das ist okay. Ich kapis on my brown, ich von Drei. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte daha önce kimseyle paylaşmadığım, daha önce kimseye itiraf etmediğim, sizlerin merak ettiği soruları cevaplandırdığımız video ile birlikte karşınızdayım. Ben de gayet heyecanlıyım. Neden nefes almıyorum? Hiç boşluk kalmasın çünkü. Sizlere Instagram üzerinden bana itiraf etmemi istediğiniz şeyleri sorun, konuları sorun diyerek söyledim. Sizler de hiç acımadan söylediniz. Aslında acıdınız yani. Çok da ağır şeyler yoktu. Ben de arasından 12-13 tanesini seçtim ve bugün itiraf günü, bugün arınma gecesi. Eğer siz de böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız, bana itiraf etmemi ya da sormak istediğiniz soruları sormak istiyorsanız beni Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Takip etmeyi de lütfen unutmayın. Şimdi ilk sorumuzla, ilk itiraf etmem gereken olayla başlayalım. Kaç tane sevgilin oldu? Yani bu böyle itiraflık bir şey değil. Hayatım boyunca çok da fazla sevgilim olmadı aslında. Yani son zamanlara kadar hiç sevgilim <laughs> olmadı diyebilirim. Yani bu son döneme kadar. Yani bundan bir yıl öncesine kadar hayatımda böyle sevgilim olmamıştı. Yani elini tuttuğum fiziksel bir sevgilim çok da fazla olmamıştı. Belki bir. Olmadı yani, yapamadım, yürütemedim yani. Benimle yürütmek de istememiş olabilirler yani. Kendime çok fazla pay çıkarıyor <laughs> olabilirim. Yani tercih edilen bir insan değildim önceden. Yani şu anda tabii ki de durum daha farklı. İkinci itiraf etmem gereken şey birazcık ağır, birazcık sert. Yani benim için değil, başka insanların kalbini kıracak. Ya kendime niye bu kadar fazla anlam yüklüyorsam, bu kadar fazla önemli hissediyorsam, benim birisinden nefret etmem o insanı kırmıyordur. Benden de birçok kişi nefret ediyor ama nefret edenler umurumda değil. Sizlerin sevgisi bana yetiyor. İkinci itiraf etmem gereken şey ise en nefret ettiğin YouTuber. Yani aslında YouTuber'lardan ben gerçekten nefret ettiğim bir YouTuber yok. Herkesin emeğini gördükçe, samimiyetini gördükçe seviniyorum ama samimiyetsiz olanlar, sahte sapan suçun böyle yani ağzıma gelmeyecek şeyler söyleyeceğim şimdi, sinirlendim. <laughs> Yani böyle saçma sapan sahte çekilişler yapanlar, insanların duygularıyla oynayanlar, bir şey veriyormuş gibi yapıp gösterip vermeyenler. Yani bu mesela iPhone 10 olabilir, 11 olabilir, ne bileyim, hani çekiliş yapıyoruz arkadaşlar hepiniz katılın deyip hepinizi hayallendiren, umutlandıran, o telefonu elinde hissettirip sonrasında o telefonu vermeyen takipçi kasan YouTuber'lardan nefret ediyorum. Üçüncü itiraf etmem gereken şey de birazcık ağır geldi bana açıkçası. Çok ağır sormuşsun. Hiç kendinden daha büyük birisine aşık oldun mu? <laughs> Yani bu tuzak bir soru mu? Yani ne kadar büyük birisine? Şimdi bana ne diyeceksiniz siz ben bunu itiraf ettikten sonra? Beni sakın kınamayın. Bakın baştan söylüyorum, çok büyük birisi değildi, ben aşık oldum. <laughs> Aşık değil ama böyle hoşlandığım oldu yani. Kendimden de çok çok büyük bir insan değil. Yani abla diyeceğim bir insana da aşık olmadım yani. Anladınız mı? Dördüncü itiraf etmem gereken şey gerçekten benim için en basit itiraflardan bir tanesi. Ece Naz'ı mı daha çok seviyorsun, Başak Karahan'ı mı? Yani arkadaşlar bu soru mu ya? Bu soru mu ya? Arkadaşlar siz bunun cevabını biliyorsunuz. Benim yerime yorumlarda lütfen cevap verirseniz çok sevinirim. Bu soruyu soran arkadaş, itiraf etmemi isteyen arkadaş da yorumlara gelip benim arkadaşlarımın, takipçilerimin, kardeşlerimin yazdığı cevabı bakabilirler. Beni o kadar iyi tanıyorlar ki hangisini daha fazla sevdiğimi biliyorlar. Beşinci itiraf etmem gereken en pişman olduğun an. Yani benim böyle çok fazla pişmanlıklarım yoktu. Geçen videolarda da söylemiştim. Ya soru cevap videosunda ya hakkımda en çok merak edilenler videosunda söylemiştim.
Yani böyle çok fazla pişmanlığım olmadı. Pişmanlıklarımdan <laughs> ders çıkarıp daha sonrasında yoluma bakmayı tercih ettim böyle. Saçma sapan bir şey yaptım. Aslında pişman olsam belki daha şey olurdu böyle. Pişmanlıklarıma karşı çok pişkin bir insanım. <laughs> En pişman olduğum anlardan bir tanesi arkadaşlar muhtemelen ilkokuldadır. Yani sadece kafamda ilkokulda bir pişmanlık yaşadığıma dair bir şey var ama onun sonrasında başka bir şey yok. Yani hayatımda büyük pişmanlıklar yaşamadım ama illaki var tabii ki de. Bana bu aralar en fazla gelen sorulardan, en fazla itiraf etmemi gerektiren sorulardan bir tanesi: sen de Putin gibi zamanında Ali Ağa'da ajanlık yapmış bir gizli ajan mısın? Yani <laughs> bu arada Putin kısmını ben ekledim. Yani gidip çocuğa çullanmayın, siyasete girmeyin lütfen. Yani ben gizli bir ajan mıyım? Evet, ben gizli bir ajanım. Evet arkadaşlar, ben bir ajanım. Yani gizli ajan da nasıl oluyor bilmiyorum ama ajan dediğin gizli olmaz mı zaten? Gizli ajanım arkadaşlar ben. Gizli bir ajanım ama insanların yani halka açmadığı şeyleri de halka açmıyorum aslında. Sadece biraz daha fazla araştırma yapıp networklerimi, <laughs> arkadaşlarımı da devreye sokup bazı bilgileri sizlere sunuyorum. Öyle gizli ajanlık böyle Enes Batur'un evine gireyim ha bakayım ulan Başak Karahan'la ilgili dosya yapmış ya, fotoğraflara bakayım falan deyip de oradan bir şeyler alıp da sizlere sunmuyorum yani. 7. sorumuz, 7. itiraf etmem gereken şey, YouTube'u bırakmayı hiç düşündüm mü? YouTube'u bırakmayı önceden düşündüm ve bırakmıştım da zaten. Ama bu kanalımda hiçbir zaman düşünmedim çünkü emeklerimi görüyorum, kendimi biliyorum. O yüzden de hiçbir zaman bırakmayı düşünmedim. Sorunlarla karşılaştığım zaman bırakmayı düşündürecek sorularla karşılaştığım zaman da daha farklı bir yol aradım, çözüm bulmaya çalıştım. O yüzden de gayet mutluyum. 8. sorumuz ve 8. itiraf etmem gereken şey, kendinde en sevmediğin şey nedir? Yani kendimde en sevmediğim şey önceden olsa, yani fiziksel olarak mı bilmiyorum ama burnum son zamanlarda beni ciddi bir şekilde rahatsız etmeye <laughs> başlamıştı. Çünkü böyle <laughs> bir gün böyle gideceğim diye korkuyordum yani. O yüzden onu sevmiyordum. Şeklinden de aslında çok da memnun değildim yani ama olsun, o böyle büyük bir şey değil. Kendimde en sevmediğim şey arkadaşlarım olarak düşüneceksem de birazcık böyle eğlenmenin şeyini bilmiyorum yani. Hep böyle eğlenmek istiyorum. Hep eğlenme, hep eğlence yani. Böyle hiç böyle tabii ki de böyle hayatta ciddi anlar var, ciddi olmamız gereken dakikalar var ama böyle bir şey yaparken de sürekli de ciddi olmayı sevmiyorum yani. O başka insanlar da benim sürekli ciddiyetsiz oluşumu, aslında ciddiyetsizlik de değil, sürekli eğlenceli ve hareketli oluşumu sevmiyor olabilirler. Ben de insanların bunu sevmemesini seviyorum. Kendimde sevmediğim özellik bu değil ama insanların benim kendi hakkımda... Neyse arkadaşlar, diğerine geçelim. Diğer bir can alıcı nokta geliyor şu anda. Sevgilini hiç aldattın mı? Yani bu inanılmaz bir itiraf. Yani bu neden inanılmaz bir itiraf? Geçmişe yönelik başımı derde sokabilecek şeyler olabilirdi. Tabii ki de geçmişte sevgilim <laughs> olsaydı. Yani sevgilim olduğunda böyle şey falan oluyordum yani. Bu çok böyle değerli, ben buna sahip çıkayım. Tabii ki de böyle olması gerekiyor. Yani hepiniz de böyle olun. O yüzden böyle hani geçmişten beri sürekli sevgilim olup hep de alternatiflerini bulabilen bir insan olmadığım için de aldatmayı hiçbir zaman düşünmedim yani.
Şu anda da düşünmüyorum. <laughs> O zaman son itiraf etmem gereken şeye de gelelim, sanırım 11. falan oldu. Bizim hiç bilmediğimiz başkalarının stalkladığım farklı bir hesabım var mı? Yani şimdi şöyle, benim böyle bir hesabım var ama işte adı böyle Rain Man'in sucuklu yumurtasındaki tuzun az piştiği falan kısımları <laughs> falan bu tarz böyle bir kullanıcı adım yok. Yani Tuğkan Kaflı adında kişisel bir hesabım var. Birisini stalklamak istediğim zaman da girip oradan stalkluyorum yani. Cesaret edemediğimiz profillere zaten başka hesaptan da girmeyiz. Biz de böyle delikanlıyız hani. Ve arkadaşlar bu eğlenceli kahkaha tufanları yaşadığımız videonun da burada sonuna geldik. Ben bu videoda çok eğlendim. Keşke böyle daha fazla itirafları inceleyebilseydik ama mantıklı itiraf etmemi istediğiniz şeyler de gelmedi. Aslında mantıklı olanları şu anda yaptım zaten. O da <laughs> 12-13 tane geldi. 300 tane itiraf geldi. 12-13 tanesini anca seçebildik. Lütfen biraz daha duyarlı olalım. Sizler de bana bir şeyler itiraf etmemi istediğiniz zaman, sizler de bu videoda yer almak istiyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşçakalın efendim. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim.